Okunuş pacify. Pacify. Bu neye benziyor mesela? Bizim Pasifik Okyanusu. Pasifik. Pasifik'te bu aralar ne var arkadaşlar? Pasifik Okyanusu'nda. Yani bu Amerika'nın yine oralarda da ortalığı karıştırma durumları var değil mi? Çin, Tayvan vesaire falan. Orada bir huzur, barış ortamlarının kaybolma durumu var. Oralarda da her an savaş çıkma ihtimali falan var. Ama orada ne barışa ihtiyaç var ama her anda işte bir savaş, kavga, cart, curt vesaire falan çıkma ihtimali var. Pasifik denince yani kafadan aklımıza ne gelsin? Bu Amerika-Çin olaylarından herhangi bir savaş, kavga çıkma durumu ya da işte barışı şu anki gibi devam ettirmeye çalışma durumları diyelim. Kafadan aklımıza bu gelsin. Pasifik. Şimdi pacify. Bir hayvanat bahçesindeyiz diyelim. Bizim Türkçe'de başka bir kelime daha var tabii ki burada. Ne var? Pasif. Aktif, pasif. Aktif nedir? Adı üstünde aktif. Yani son derece hareketli. Hiç durmayan. Pasif ne demek? Ya vallahi bu çocuk da yani bu öğrenciler de çok pasif. Yani bunlarda hayat yok ya bunlarda. Yani kollarını bile kıpırdatacak şey yok. Yani neredeyse ben yazacağım yani bunların yerine deftere. Çok pasif. Biraz bu öğrencilerin aktif hareket olması lazım. Böyle pasif öğrenciden ne hayır gelecek? Yani bu tırışka bu öğrenciler diyor isek, çok pasif bunlar diyorsak. Yani ne demek bu? Ölü gibi. Hiç hareket yok, hiç ışık yok. Değil mi? Yani pasif kelimesi budur. Bu anlamlar için kullanırız. Tabii bu aktifse aktif kişiler arasında ya da aktif hayvanlar arasında ne olabilir? Her an bir hırgür çıkma durumu olabilir. Pasifler arasında ise adamın kendine hayrı yok. Yani başka birisiyle dalaşma, hırgür çıkma vesaire falan olayı gibi bir şey çıkması söz konusu değil. Şimdi bir hayvanat bahçesinde olmuş olalım. Hayvanat bahçesinin bakıcısıyız. Oradaki sorumlusuyuz diyelim. Yeni iki aslan gelmiş. Aslanlar tabii kral.
Bunlar iki tane erkek aslan diyelim farklı şeylerde ama yani tellerle ayrılmış bölümler farklı olmasına rağmen neredeyse teli yırtacaklar, paramparça edecekler diyelim. Birbirleri sürekli telle ayrılmış olmalarına rağmen neredeyse birbirlerini parçalayacak durumdalar. Biz de ne yapıyoruz? Lan bu böyle olacak, yani olacak gibi değil. Biz bunları bir yatıştıralım, yani biz bunları bir pasifize edelim. Şunların bir hareketliliklerini alalım. Şunları birbirlerine bir barıştıralım. Zoraki de olsa barıştıralım şeklinde diye düşünüp biliyorsunuz belgesellerde falan havalı tabancalar var. Tabi aslanın yanına yaklaşmak, öyle iğne vurmak mümkün olmadığı için havalı tabancayla direkt iğneyi atıyoruz. İğneyle vuruyoruz aslanları. Uyuşturucu iğne tabii. Aslanlar 3-5 dakika içerisinde ağızları açılmış bir şekilde <laughs> birkaç saatliğine baygın olacak şekilde yere seriliyorlar. Yani biz ne yapmış oluyoruz? Bu aslanları pasifize etmiş. Pacify. Pasifize etmiş oluyoruz. Pasifize edince ne yapmış oluyoruz yani? Bunların arasındaki o hırgürü engellemiş. Bir nevi <laughs> yani zoraki de olsa bunları barıştırmış. Bunları yatıştırmış, sakinleştirmiş, rahatlatmış. Ondan sonra hayvanat bahçesindeki güvenliği sağlamış. Bunları teskin etmiş. <laughs> Yani birkaç saatliğinde de olsa hem kendilerini huzura kavuşturmuş hem de hayvanat bahçesini huzura kavuşturmuş oluyoruz. Ondan sonra da ne yapıyoruz işte? Bunlar birbirlerini görmesinler. Bunları farklı bölümlerdeki yerlere alalım. Yani telmel bunlara hayredecek gibi durum gözükmüyor şeklinde düşünüyoruz ve de baygınken bunları daha farklı birbirlerini görmeyecek şekildeki farklı alanlara alıyoruz. Evet, uyuşturucu iğneyi vurarak bu aslanlara ne yapıyorduk biz? Bunları yatıştırmış oluyorduk. Bunları sakinleştirmiş oluyorduk. Bunları rahatlatıyorduk, teskin ediyorduk. Hem bunları hem hayvanat bahçesini huzura kavuşturmuş oluyorduk. Bunları kendileri farkında olmasa bile <laughs> barıştırmış oluyorduk. Ve de ortamdaki hayvanat bahçesindeki güvenini sağlamış oluyor idik. Pasifik Okyanusu, Çin, Amerika yine buradan da size bu durumları hatırlatsın. Devam ediyoruz.
Kelimemiz okunuş jar. Neymiş? Jar. Şimdi bu jar ne olabilir? Ne olabilir sizce? Karı kocayı düşünelim. Pek ne olsun? Anlaşamıyor pozisyonda olsunlar. Kafalar, frekanslar, enerjiler birbirlerine pek uymuyor pozisyonda olsun. Kadın da biraz ne olsun? Cadaloz yapıda birisi olsun. Adam ne desin buna? Ya üf, bıktırdın artık yani. Car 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 car. Konuşup duruyorsun. Bir sus be kadın yani. 2 dakika sus Allah aşkına. Şu car car konuşmayı bir kes. 2 dakikalığına da olsa bir kez bir kafamı dinleyeyim. Bir maç seyredeceğim ya da bir programım var. Bunu bana bir rahat seyrettir diyor ise yani o kadın ne yapıyordur? Hem cadaloz bir tek. Yani hem cadaloz hem de yani çenesi durmuyor. Bir dakika konuşmadan edemeyen bir tipse ne yapıyordur? Adamcağızın kulaklarını tırmalıyordur. Adamı sürekli sinirlendiriyordur. Yani zaten bak ne dedik? Bunu diyen bir adamla o kadın arasında ne vardır? Yani 10 numara bir evlilik var mıdır? Hayır tabii ki. Kedi köpek gibi bir ilişki, bir evlilik hayatı sürdürüyorlardır değil mi? Yani bu kadın ne yapıyordur? Sürekli adamın kulaklarını tırmalıyordur. Sürekli adamı sinirlendiriyordur yani. Sürekli sinirine dokunuyordur. Ondan sonra bir uyum var mıdır bu karı koca arasında? Tabii ki hiç bir uyum yoktur. Bunlar kendisiyle asla birbirleriyle uyuşmamaktadırlar. Karakterleri birbirlerine ya da enerjileri uymamaktadır değil mi? Sürekli bunlar didişmektedirler. Birbirlerine karşı uyumsuzdurlar. Karakterleri ve yapıları birbirine uyumsuzluk göstermektedir. Sürekli çatışma, sürekli tartışma, sürekli kavga etme pozisyonundadırlar. Kadın adama karşı kadın adama karşı ya da adam kadına karşı sürekli ne yapıyordur? Bir çatlak ses çıkartıyordur. Bakalım. Evet. Allah aşkına bir sus. 2 dakika bir sus. Car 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 kafamın etini yedin ya. 2 dakika sus, bir televizyon seyredeceğim, bir maç seyredeceğim diyorsa adam. Evet. Böyle konuşturan, böyle konuşan bir adamın olduğu bir evde, bir evlilikte Nedir? Kadının sürekli bir kulak tırmalama, sürekli adamı sinirlendirme, sürekli adamın sinirine dokunma, sürekli bir çatlak ses çıkarma durumu vardır. Kadınla adam ikisi de birbirlerine nedir? Uymamakta, karakterleri, yapıları, frekansları uymamaktadır. Bunlar asla birbirleriyle uyuşmamaktadır. Sürekli birbirleriyle didişmektedirler. Birbirleriyle hiç uyumları yoktur. Yani birbirlerine karşı son derece uyumsuzluk göstermektedirler. Sürekli çatışmakta, sürekli tartışmakta ve sürekli de kavga etmektedirler. Allah böyle evliliklerden kurtarsın ya da böyle evlilikleri herkese uzak etsin diyelim ama maalesef de ne var gözüküyor. Piyasadaki evliliklerin %60-70'i de böyle mi diyelim? <laughs> Evet, gerçekten maalesef böyle. Devam edelim.